Benim potionları tarihi geçmiş mi veriyorlar? Bu ne lan?
<laughs> Hayır.
Tarihi geçmiş potion.
<laughs> Tabii geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ali Sinek'te bugün ee, ne oynuyoruz? P P atıyoruz.
Timoliano.
Hi- Limo Timolia mı neydi?
Aynen P P işte one one.
P P atıyoruz.
Evet, ben de e, gon yani
Ee, Barbie, şu Barbie Erdal, bu mister Golden T R ise kimdi? Efe. Değil mi?
aynen.
Çak.
E, tamam.
Çak.
Çak kanki.
Efe.
Evet, benim kitimle oynuyoruz arkadaşlar.
Bakalım P P'miz iyi mi? Bu arada yeni kanala abone olmayı unutmayın.
Tamam. Sen duyuru videosu yaparsın eski kanala. Ya nasıl yapacağım doğru.
Attım, duyuru videosu attım kanala.
Kanki bekle, ben bir research pack değiştireceğim.
Tamam. Değiştir kanka, bekliyorum.
Onun. Ha tamam, değiştiririm. Abi vurma abi. Tövbe de. Helal lan, o kadar nereden nereden vurdun o kadar öyle. Helal olsun, başka bir bok demiyorum valla. Hemen şöyle çıkalım. Bu arada blok kırılabiliyor.
Evet.
Arenalarda. Bunda bir kitinizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Güzel bir olay. Bakayım geldim sana. Ah be, gelmemiş. Diğerini alalım hemen. Ben video çekmiyorum bu arada. <laughs> Oo, son üzerine.
Hop.
Bir dakikalık geldi değil mi?
Yo, üç saniye kaldı.
Ne? Yo, üç saniye değil ki, üç saniye geçti. Allah dal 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 dal.
Oha ulan.
Allah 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 Allah. Yardır kanki. Hayır. Ü. Olsun onda. Yardır. Yardıramasyon. Bu benim istiyor, yardıramasyon. Bismillah. Yo hayvan. Hadi be, <laughs> yanmadı. Yemedi. Aha yandı. Yedi. Sikerim senin. Onu mu? Dur la bir.
Hop. Ulan konuşamam var ya.
Eyvah eyvah. Dur la.
Bu ne abi? Redstone koydu.
Bilmiyorum ki.
Red <laughs> Redstone koydu ya tabii ya.
Yerden <laughs> yerden buldum.
Oha sıkıştım. <gasps> Abi Potion of Regeneration attım.
Teşekkürler.
Abi love. Goodbye. Ugh. Adama bir vurdum ben. Tam mezar taşında.
Ben koşamıyor, kaçamıyorum da.
Abi. <laughs>
Bir tane daha vur. Hadi. Bir tane daha vur kaçayım.
Kaçma. Kaçtı ya abi. <laughs> Love. Oh yandı. Ya şu suyu şimdi şey yapacağım ama boş.
Aa.
<laughs> Taktik.
Ya şerefsiz ya. Sıkıştım oraya var ya. Hadi gel bir daha.
<laughs> Tamam tıkla.
Ulan seni fena oklamışım ama.
Aynen bayağı okladım. Çok canım gitti. Oradan.
Rastgele bir ok at attım ama.
Nereye atıyorsun lan? Dağa atıyorsun sen şu anda. Abi gözlerim acıyor benim ya.
Hadi be. Elf okçuluğum işe yarıyor.
Bir kez vurduk. Hadi bir kez daha. Dur abi ben envan
Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi.
envanter düzenlemesi yapmadım.
Hadi.
Hadi be olmadı. Taktik. Tam üzerine. Hık. Ok. Ee, beyler yoruma yazın. Hangisi hangimiz daha pro diye oylama yapıyoruz.
Oha bir şey oldu orada.
<laughs> Abi okla vurdum.
Mouse kla klavye çalışmadı gel.
Okla ben vurdum. <laughs> Okla bir vurdum yani.
Videoyu izle, videoyu izle görürsün. Hareket etmedim.
Tamam. Abi dur. Dur şu, aa bu evde lav varmış. Kırayım şu. Şunu da diyeceğim. Onun için şunu şöyle alalım.
Ben nereye okluyorum daha?
Kaç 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 baba kaç. Adam kendisini yaktı. Oha hayvan.
Bir potion.
Öl. Oh.
Hadi be. Hadi gel bir daha. üç sıfır üç sıfır onda biter gel.
İki. iki. Tamam. bir sıfır şu an. Ya yüzde doksan beş ben kazanacağım için. Hayır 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 bir dakika abi. Lan hayvan. Güzel vurdun. Şu oklarını toplayayım da. İşime yarar belki.
Yuh hayvan! Tam yerinde. Aha yemez. Abi nasıl?
<laughs>
Abi çok manyak bir şey oldu az önce. Ne oldu biliyor musun? Attım.
Kendi kaf kendi kafana at.
Ay çok mal bir şey oldu.
Bana da olmuştu. Lan şunu döksene.
<laughs> Abi yarı kalbim var.
Ölüyorum.
Oo yarı kalp.
O sende ek var lan.
Yemin ederim. Bak nokta bire geç yazayım mı? Al yazdım. Aha en sevdiğim map. Ben bu map'te rota biliyorum çünkü. Ben rotama gitmek zorundayım.
Biz bilmiyoruz sanki.
Kaç. Hayır gelme istemiyorum seni.
<laughs> O odun bulma başarımı kazanıldı.
<laughs> Odun bulma başarımı kazandı. Çok güzel bir rota arkadaşlar, buraya gelebiliriz. Çok sevimli bir rotadır kendisi yani.
Ben direkt bok yoluna gittim.
<laughs> Git. <laughs> Su. Tamam su. Su halletti.
Şunu bir alabilsem olmadı. Hadi be.
Abi ne yapacağım? Anne, anne.
Hadi bir tane daha lan. Ah anam.
<laughs> Düştü, düştü. Abi olta falan koysaydın keşke. Bu nasıl bir kittir? Goodbye. <laughs> Ben seni alırım lan böyle düşüre düşüre. Hadi bakalım. Gel.
Gelmedim lan.
Hadi hadi hadi. Tamam.
Bekle geliyorum bekle.
Ok gel, girmiyor lan ok. Dur şunu kırarsam belki girer. Ne, ne yapmaya çalışıyor lan? <gasps> Kırmaya çalışıyor. La hayır la koydu. Piç. Kırma lan. Başarı kırıyor. Lan yanıyorum. Hayır suyum da yok. Lanet girsin.
Aldım aldım. Aa, rejenerasyon. Aha teşekkürler, bana da geldi. Abi yeter, lav koyma. Gebereceğim şimdi.
Love prosuyum oğlum ben.
Al. <laughs> Ah su. Hayır, almak zorundayım onu. Hadi koy bir daha. <laughs> İşte böyle. Çok güzel taktik. Aha, hayır, oradan sakın gelme. Hı. Aa bir dakika. Gel. Gel hadi hadi hadi.
Geliyorum bekle.
O sonunda aldım. Adam üst kattan gelecek. Sanırım.
Hemen üstündeyim. Hmm. Hey Kur'an-ı Kerim çarpsın ilk.
Oo. Vallahi değil.
Gel gel.
Makro masum da yok.
dört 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 sıfır.
Abi vallahi nokta bir iki üç yazdım, nokta A S D yazdım.
Onlar ne oluyor? Hayırdır onlar?
Onlar hack olmadığını belirtiyor.
Al ben de yazıyorum A S D.
A S D değil, nokta A S D. Abi rejenerasyon attım ya.
Teşekkürler Reç için. Üh, vuramadım.
Gel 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 gel. Ah gelmedi. Hı. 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 Taktiksel. Abi.
Aa, taktik sen ha.
<laughs> Oh. beş bir.
dört bir lan, nereye beş bir?
Heh, dört bir tamam. Tamam.
Başlıyorum abisini.
Eh, dur şu oklarını toplayayım diyorum. Olta koysaydım keşke ya. Lavını geri aldı. Ay. Ay. Ya. Hayır. No. Kaç kaç.
Ananın.
<laughs> Abi ya. Şundan koyaydım iyiydi.
Okun üstünden hopladım lan.
Rejenerasyonu. Ay! Oh be.
Ananın bana gelmiş ya.
<laughs> Hayır, sana kaç.
Bana nasıl gelebilir ya?
<laughs> Tamam, benim durdu.
Ben hala ölüyorum.
<laughs> Demek en fazla kendine atmışsın. Yani noob'sun demek.
Tralalalala.
Dur oklayayım lan, ben niye oklamıyorum?
<laughs> Ananın ya.
<laughs> G G S.
Hadi bir daha gel. beş bir oldu. Şimdi beş bir oldu. O en sevdiğim yer.
Benim en sevmediğim map. Çünkü çok açık alan. Ama vurma. Buş. Oha vurduk. Üh. Vurdum mu? Vurmadım. Vur. Şuna. Bir kez. Vurdum. Vurdum. Oh my god. Çok güzel vurdum. Hadi.
Come here. Burada var ya kitle şey kılıç koyacaklardı, on numara olurdu.
<laughs> Adam oynuyor ya. <laughs> Ben de geleyim dansa. Üh. Abi oradan oraya yetişecek mi sence?
Yetişmez mi?
Hayır. Abi hadi gel.
Geliyorum abisi, bekle.
Oha, taktiksel geliyor adam. Al bunu. Öh. Öh. Oh vurdum.
Bu gelsin artık.
Bir saniyelik geldi oğlum.
Bir saniyelik mi?
Aynen. Durdu hep.
Ta ona öyle tadımlık gibi.
<laughs> Oğlum uzaktan biraz uzak olduğu için. Aa bak. Geldi mi?
Ananın bana on beş saniye geliyor.
Abi o ne kadar uzaklığına bağlı oluyor. Mesela ne kadar yakın olursa bitmedi ki.
Aa bitti, tamam bitti.
Şimdi ok taktiği.
Bir tane potion, yes. Yes.
Rejenerasyonu bir daha koymayacağım bir daha.
Yes. Yes. Yes.
Yes değil.
Yes. Oh my god.
Yes değil. <laughs> Kaç kaç.
Ananın ya. Tam da lavla saldıracaktım var ya.
<laughs>
Gel lav kapışacak sadece, gel. Tıkla gel.
Tamam. Ne?
Sadece lav.
Oo, tamam. O zaman kılıç falan kullanma ha.
Tamam.
Çakmak da olsun o zaman. Hadi çakmak da.
Çakmak da olsun, okey.
Tamam, ateş o da ama. Yani o, o, potion'dan falan yok, tamam mı?
Tamam.
Kılıç falan da yok. Ananı! Ananı! Oy. Abi çok zor.
Su var değil mi?
Yok.
Oo tamam. Ama şuradaki suya atlayabiliriz değil mi?
Niye ki?
Tamam o zaman çok rahat. Şimdi spam yapacak. Abi atlama bak. Hayır. Ya suya atlamak yok.
Vardı, dur, vurmak yok, vurmak yok, vurmak yok.
Bana ne? Suya atlamak yok dedin. Oha, lav bug'da kaldı. Güzel. Abi işte böyle kaçıyorsun ya. Bay yakarım böyle seni. Vurmak yok da hani.
Ben öldüm. Aa, ölmedim.
Kaç kalbim var kızım. Hadi gebersene kızım.
Ölüyorum ya.
<laughs> Kaç kaç? Alt yedi bir değil mi?
altı bir.
Tamam. Bu sefer şey de var. Şey, lavlar tek değil. Yani sadece lav kapışması yapmıyoruz. <gasps> Envanter düzenlemeyi unutmuşum. Hop. Hayır. No. No.
Ananın.
<laughs> İkisi de gelmedi. Pis. Pis. Ben de. Git. Böyle.
Lan lavın içinde yürüdün, hiçbir şey olmadı lan.
<laughs> Belki lav değildi, o suydu.
Lan ben kör müyüm? Lav attım lan oraya.
<laughs>
Yine mi?
Kaç kaç saniyelik geldi?
Vay ananın. Bir buçuk dakika yuh.
<laughs> Tamam.
Saymam oğlum. Saymam lan bir buçuk dakika. Poşumu verilir.
Bazı elli dakika elli saniye.
Ananın. elli dakika mı?
<laughs> Hayır, elli saniyelik gelmişti bana.
Gel gel.
Abi düşerek öldü.
Bana bir buçuk.
Adam düşerek öldü, yazık ya. Çok yazık. Kaç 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 yedi bir oldu. Oo, Katniss Katniss.
Oha lan.
Oo Katniss.
Ya sen de yemin ederim ek var. Yemin ederim ek var.
Abi yemin ederim yok. Yemin ederim. O gene aynı web. <laughs> Bu sefer tüm taktiksel oynayacak ama. Ok, ok V S'sine girmeyecek.
Ne oldu lan, dipten mi geldin? Abi critical vuruyorum full farkındaysan. Ondan o kadar can.
Başlarım kritiğine.
<laughs> Gel lan buraya. Gel. Gel gel. Şş, gel. Hadi bir kez. Hadi. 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 Vurdum.
Ananı sikeyim.
Oo, Katniss.
Bir de lava düştüm.
<laughs> Gördün ki. Sek, sek, dokuz bir oldu.
sekiz bir lan.
Abi dokuz bir. Eminim bak dokuz bir. Yeminle dokuz bir. Kaç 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 kaç. Hemen regen. Aa, adam yanmış. Attığım şey yanmış yani o derece. Şu rejenerasyonu basayım lan. Gelme hele. Kız gelme. La kız gelme.
Gel gel göstereceğim sana kızı gel.
<laughs> Ay kaç. Ah kaç.
Kaç dakika verdi?
Hiç bir saniyelik.
Ya lan, lan.
<laughs>
Benim potionları tarihi geçmiş mi veriyorlar? Bu ne lan? Tarihi geçmiş potion.
Hayır. <laughs> Tarihi geçmiş boş. Tamam, videonun ismi tarihi geçmiş boş.
Ananın bir tane öyle koyabilsem.
Hadi be. Çok uzak. Kaç kaç kaç. Abi bir tane potion varmış ya, üzdü.
Bu ne iştir ya?
Gel. Ne? Seydin keşke yanarak gebereceksin. Yanarak gebereceksin.
Sikerim lan sana fa şey ateş aurası var lan.
<laughs> Ateş ayrılsın ne ya? Kaç lan kaç.
Siktir git lan buradan. Lan yanmayayım diye.
<laughs> Oo geberiyorum.
Sikerim böyle şey. Oğlum bu ne ya?
on bir kazandım.
Hadi. Beni izlediğiniz, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Aynen arkadaşlar, görüşürüz.
Ee, mister Golden T R'nin e, kanalın ismi neydi lan senin?
Golden oyuncu.
Golden Oyuncu kanalının e, yorumlarda bulabilirsiniz. Yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Kardeş kanallarda bulabilirsiniz.
Yorumlar değil, description. Açıklama. Heh, heh, tamam.
Evet, alt kısım işte hemen şu sağ tarafta veya sol tarafta bulabilirsiniz. Ee, bay bay. Biz gittik.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.